Bakalım. Hadi bakalım deme takalım.
Hadi bakalım.
Dı dı dı.
O gün Allah'la bizim yol ayrımımızdı.
Kara, kara yarın oruç tutacak mısın? Sana bağlı. Ney nasıl verirsen tutmayacağım. Yoksa tutacağım.
Cazip teklif.
Adam telefonu Windows kurmuş ama.
Yapacak bir şey yok Allah'ım kusura bakma.
Ama yani güzel bir güzel bir nasıl yapmışlar lan bunu?
Lan oğlum atmayın diyorum lan, atmayın lan.
<chuckles> Ayıp be.
Ayıp harbiden.
Aa! Neredesin?
Hayalimdeki erkekler böyle olmalı.
Ne zaman? Ne zaman? Neredesin? Aa!
<chuckles>
Sarma yiyorum. Anacığımın sarması.
Yarasın.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Canınız çektiyse afola.
Hani bize?
Anacığım yaptı. Anacığım yaptı.
Ellerine sağlık.
Annem şeyi sevmiyor. Mesela kola içiyoruz ya, ananı avradını.
Hı hı.
Hı hı.
Şey kolan kutu kolaların dışına sil diyor. İçtiğimiz kısımları. Ben arada unutuyorum. Ondan
Mantıklı ama.
mantık canım. Anneler her zaman haklıdır.
Bir dönem ben de öyleydim biliyor musun?
Üşeniyorum bazen.
Karantinada duş aldırıyordum onlara.
O oğlum karantinada ne silmek, yıkıyorduk lan biz.
Yıkıyorduk.
Kaç yaşındasın?
on ikiye gireceğim.
Arkadaşlarına selam yolla hadi.
Hepinizin amına koyayım.
Kralım ya.
Kral oldu.
Amına.
Bizim sınıftaki bir çocuk harbiden sınavda taşşak talat yazmış.
Seni bana yazmış.
Oo.
Ya. Abi.
Ben korkudan ölürdüm burada.
Not edildi.
Yapmayın öyle şey.
Tövbe estağfurullah.
Uğruna dereler tepeler açtı.
Keşke yaşanmasa dediğimiz öyle bir durum ama.
I love no.
Lan nasıl bu reklama geldik biz?
I love it.
Reklam mı yedik?
Yarasın abi.
Of! Ramazan dedi. Sü!
Böyle bir iş. Ah be.
Oy.
Oo.
Ne? Aşağıdaki ne? Atın yarrağı kaç santim?
Niye lazımdı?
Santim.
Sanki
Tutulduk bak yine dönüşü yoktu diye bu kadar kolay mıydı aşk bana?
O çok iyi yapıyor lan. Da abla bu kadar kıyafeti nereden buluyorsun?
Demeler. Senin unuttum ismini neydi ya? Bana neydi ya? Benim kızların hepsi de Barbie ya. Baba çok harbi ya.
Abi ne yapıyorsun amına?
Maki dikiş makinesi ama.
Uçacak lan. Biliyorsun.
E o arkadaşınızı dışladınız. He.
Kral.
Sam da te ubijem.
Bence çok ayrı bir yetenek.
Sam da te ubijem.
Kesinlikle C V'ye eklenmeli.
Eto dotle, opa.
Hoppa.
Hoppa.
Arkadaşlar yanımda Messi var, bildiğin Messi. Messi, lütfen fotoğraf çekinebilir miyiz?
Ne deniyor buna burada Antep'te?
Gaziantep'te pisik taşlar deniyor.
Pisik taşa.
Evet.
Enteresan.
Tipe bak. Bunu yapan müteahhitler oldu.
Bırak bunu çocuğu. La siktir git lan. Ben senin ananı sikeyim. Ben senin ananı sikeyim.
Helal olsun abi.
Tek yumruk.
Benim her başladığım işte son. Aga be. Oğlum böyle yapmayın lan. Böyle yapmayın lan. Vicdansız puşlar. Yapmayın lan böyle.
Ama belki daha önce izlemiştir.
Desin o zaman, daha önceden izlesim desin.
Oha.
Oh my god, there's fish. There's literal fish.
Ha siktir lan harbiden.
Oh my god.
Ne alınır atılır be. Ay ay ay. Abi.
Where the fuck my blunt? Where the fuck my cup? Where the fuck my wrist?
Parmağı bak.
Parmak ne abi?
O neydi lan öyle?
Adam öldürür.
Parmağı var.
Bunun ruhsatı vardır.
Parmakla amına koyayım.
Yatarken yatak odanızın kapısını kapatıyor musunuz? Uzmanlara göre asla kapatmamalısınız. Uzman.
Abi sonra annem seni
Gayet yeterli.
on dört saniye mi sürdün lan abi?
on dört salise sürmüş.
Salise mi?
Evet.
Sal
Yok saniye.
Saniye oğlum.
Saniye oğlum, salise
Saniye mi?
yirmi üç saat kırk
değil o.
Ha,
dakika
O kadar değil hocam, o
saniyeymiş.
on dört saniye.
kadar değil.
Salise ise sargı, saygı artardı ama.
Ya şey abi şey değil canım. Beni ilgilendirmez abi.
Abi sonra annem seni çok kötü dövmüştü ya.
Ya sana ya Allah razı olsun.
Hatırlıyorsun değil mi? Cidden ya.
Dışarı çık.
Ya abi.
Çok haklı.
Dışarı dışarı dışarı. Kanka ne yapıyorsun? Senin ne işin var?
Abim de böyle.
Kalk ya.
Ya. Ya Allah'ım şuna bak. Allah'ım ya Rabbim ya Resul Rabbil Alemin ya.
Hmm.
Çok üzüldüm. Afiyet olsun.
Nerede abi bu? Biz de nasiplenelim.
Adam olacak çocuk.
Krala bak.
Reis şeytana yön veriyor.
Sure. It's on my boards.
Abi doğru kişi. Oo ye. Reisim be.
Teyze drip.
Şeyman Cengiz yalarım ayaklarını senin. Daha çok
İstediğini bilen
Neden peki?
like almış. Bunu istiyor demek. Bazen insanın isteklerini sorgulamamak lazım. Amsi.
Zevkler, renkler.
Tabii canım yani. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır.
Doğru.
Oh shit, he just ran into.
Yemek yayınında ben.
Oh shit, he just ran into the op. Hold on, Coco, chill, bro.
Evet Onur Reis. Sendeyiz.
O ne öyle?
Oo. Arkası çok iyiymiş.
Hocam nerede satılıyor bu? Nerede satılıyor bu? Nerede?
Doğum gününde alacağım hediye belli oldu.
Ya. Kurban oldum.
YouTube'a da atmayalım. Yazık lan YouTube'a. Sıkıcıydı abi. Oğlum. Atma, siktir et, boş ver. Twitch'e özel içerik ya.
Yarışçılığın zirvesindeyken nasıl bırakabildin?
Bıraktım mı sanıyorsun?
Ne?
Onlar beni bıraktı.
Ne?
Toparlandığımda geri döndüm. Sıcak bir karşılama bekliyordum. Ne dediler sence? Sen tarih oldun. Benim yerime bir çaylakla çalıştılar. Büyük tutkularım vardı.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde.
Yeni öğreniyorum amına koyayım tabii. Yeni öğreniyorum. Adam bari emekli olmasını bekleseydiniz be.
Ya baba buraya koymuştum. Masanın üstündeydi ya arkadaş. Ben bu, bu eve bir şey koyamayacak mıyım? Burada ben hiçbir şey mi bulamayacak mıyım ya?
Mesut oğlum hadi kalk patates kızart. Hadi. Annesinin kuzusu. Oy oy. Mesut oğlum hadi okul var yarın. Pazar bayramı yapacağız. Hadi kalk.
Derinlere daldık ya.
We miss her too.
<laughs> Hocam olmaz. Ekran bulanıklaştı.
Harbi ağlayacağım.
En sonunda sigaraya başlıyorum.